Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala resulina ve seyyidina ve habibina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem dinleyenlerim, Ramazan ayına bir kez daha kavuşmanın mutluluğu içerisinde şu geri kalan ömrümüzün Rabbimizin razı olduğu ve kabul ettiği kamil iman ve o imanın gereği olan salih amel, ibadet ve itaatle birlikte sıhhat, afiyet ve ferahlık içerisinde geçirilmesinin duası, temennisi ve niyazı ile sizi kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Muhterem dinleyenlerim, Allahu Teala'nın lütfu ile Ramazan ayına kavuşmuş bulunuyoruz. Elhamdülillah. Ya Rab, hamd sana, şükür sana, eriştirdin bizi yine Ramazan'a. Müjdeler olsun kavuşanlara, rahmet olsun kavuşamayanlara. Hastalarımız şifa, dertlerimiz deva bulsun, Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun. Amin. Programımıza ecdat yadigarı Ramazan duası ile başlıyoruz. Günlerimiz hayrola, hayırlar fethola, şerler def ola, gönüller şadu handan ola, müşkülatlar hallu asan ola, hastalar şifa yab ola, dertliler deva yab ola, borçlular eda yab ola, na murad olanlar ber murad ola, na şad olanlar şadu handan ola, kalplerimiz mesrur, ayıplarımız mestur, günahlarımız mağfur, dünyamız ve ahiretimiz mamur, içimiz dışımız pürnür ola, ahir ve akıbetimiz hayrola, Ramazan-ı Şerifimiz mübarek ola. Muhterem dinleyenlerim, siz kıymetli dinleyicilerimizden gelen soruları birleştirerek şöyle bir başlıkla programımıza başlıyoruz. Oruç tutmamayı veya tuttuktan sonra bozmayı mubah kılan dini özürler nelerdir? Muhterem dinleyenlerim, Allahu Teala orucu emretmiştir. Oruç tutma şartları bulunan kimseler orucu mutlaka ama mutlaka tutarlar.
Özürsüz olarak Ramazan ayında oruç tutmamak hem çok mu çok büyük günahtır ve hem de cezası vardır. Ancak dinde güçlük yoktur. İslam dini kişileri güçleri nispetinde sorumlu tutmuş, güçlerini aşan veya sıkıntıya yol açan durumlarda kolaylaştırıcı hükümler getirmiştir. Bu sebeple bir kimse aşağıdaki durumlarda Ramazan orucunu tutmayabilir veya başlamış olduğu orucu bozabilir. Ancak sonradan ilk fırsatta tutamadığı oruçları kaza etmesi gerekir. Bu hususların birincisi ve en çok sorulan konu hastalık. Evet, Ramazan-ı Şerif ayında hasta olmak. Muhterem dinleyenlerim, oruç tuttuğu takdirde hastalığının artması, uzaması veya ölüme sebep olması Müslüman ve mütehassıs bir doktor teşhis ettiği zaman, evet böyle bir durum teşhis edildiği zaman böyle bir kimse orucuna devam etmez, iyileşince günle gün kaza eder. Hastaya bakan da hasta gibidir. Bu konuda Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi 184 ve 185. ayet-i kerimelerde şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Femen kâne minkum merizan ev ala seferin fe'iddetun min eyyamin uhar. Artık sizden kim Ramazan-ı Şerif günlerinde hasta yahut sefer, yolculuk üzerinde olur ve orucunu yemiş bulunursa tutamadığı günler sayısınca başka günlerde tutarak orucunu kaza etsin buyurmaktadır Allahu Teala. Muhterem dinleyenlerim, iyileşme umudu olmayan hastalar. Evet, iyileşme umudu olmayan hastalar. Yani hastanın hastalığı, şifası umulmayan, ölüme kadar devam edecek türde ve oruca da mani ise böyle bir kimse Ramazan'ın her bir günün orucuna bedel olmak üzere bir fidye, yani fitre vermesi gerekir. Bu konuda Rabbimiz Bismillahirrahmanirrahim ve alellezine yutikune fidyetun taamu miskin. İhtiyarlığından yahut şifa bulması ümit edilmeyen bir hastalıktan dolayı oruç tutmaya gücü yetmeyenler üzerine de bir yoksul doyumu fidye vermeleri lazımdır buyurmaktadır. Yine Bakara suresi 184. ayeti kerimede. Muhterem dinleyenlerim, fidye vermesi gerekli olan böyle bir kimse fidye veremeyecek kadar fakir ise Rabbim hastalandım, gücüm takatım yok ki oruç tutayım, param yok ki fidye vereyim, o halde beni affeyle, mağfiret eyle diye Cenab-ı Hakk'a yalvarması, yakarması ve bağışlanmasını istemesi gerekir. İşte Ramazan-ı Şerif ayında hastalanan kimse iyileşme ihtimali, ümidi var veya yok. Bunların hükümleri kısaca arz ettiğim şekildedir. Ramazan-ı Şerif ayında oruç tutmamayı veya tuttuktan sonra bozmayı mubah kılan özürlerin dini mazeretlerin ikincisi seferilik, yolculuk. Ramazan ayında seferi olan kimse oruç tutmayabilir. Seferilik hali bitince tutmadığı günleri kaza eder. Yukarıda zikredilen ayet-i kerime ev ala seferin Bakara suresindeki bu 184. ayet-i kerime bunu ifade etmektedir. Her türlü zahmete rağmen oruç tutmasında bir sakınca yoksa gerek hasta ve gerekse seferi olan kimsenin kendi arzusu ile gönülden oruç tutması daha hayırlıdır, faziletlidir. Bu konuda Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresi 184. ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve entesumu hayrun lekum in kuntum ta'lemun. Eğer bilirseniz güçlüğüne rağmen oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır buyurmaktadır. Ramazan'da seferi mesafedeki bir yere gitmek için yola çıkacak olan kimse geceden oruca niyet etmeyebilir. Fakat niyet ettikten sonra gündüzün yolculuğa çıksa bu yolculuk esnasında meşru başka bir mazereti bulunmazsa orucunu bozmamalıdır. Orucunu tamamlaması daha uygundur. Başlanan bir ibadetin mazeret yoksa tamamlanması gerekir. Çünkü Cenab-ı Hak Bismillahirrahmanirrahim ve la tubtilu a'malekum, amellerinizi iptal etmeyiniz, bozmayınız buyuruyor Muhammed suresi 33. ayeti kerimede. Fakat yolculukta meşakkat olursa orucunu bozabilir. Abdullah bin Abbas radıyallahu anh'den rivayete göre Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam Mekke-i Mükerreme'nin fethi seferine Ramazan ayında çıktı. Ta Kedit mevkiine ulaşıncaya kadar oruç tuttu. Ancak sahabelere oruç çok ağır gelince orada iftar etti. Onun beraberinde sahabeler de iftar etti. Muhterem dinleyenlerim, sefer bir mazeret olduğu için eğer orucunu seferiliği başladıktan sonra bozarsa kendisine kefaret gerekmez. Sadece kaza gerekir. Muhterem dinleyenlerim, oruç tutmamayı veya tuttuktan sonra, başladıktan sonra bozmayı mubah kılan dini özürlerin, makbul mazeretlerin üçüncüsü hamilelik, yani gebelik ve emziklik durumu. Muhterem dinleyenlerim, hamile bir kadın oruç tuttuğu takdirde kendisine veya çocuğuna bir zarar geleceğinden korkarsa oruç tutmayabilir, sonra kaza eder. Çocuk emziren bir kadın da oruç tutması halinde sütü azalırsa oruç tutmayabilir, sonra kaza eder. Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buna müsaade etmiştir. Hatta zarar görme ihtimali kuvvetli ise tutmamaları gerekir. Durumları normale döndüğünde tutamadıkları oruçları kaza ederler. Fidye vermeleri gerekmez. Tutamadıkları oruçları mutlaka kaza ederler. Muhterem dinleyenlerim, oruç tutmamayı veya oruca başladıktan sonra bozmayı mubah kılan dini mazeretlerin, özürlerin dördüncüsü düşkünlük ve ihtiyarlık. Muhterem dinleyenlerim, vücutça günden güne zayıflayan ve oruç tutmaya gücü olmayan düşkünler, ihtiyarlar ileride de bu orucu kaza edemeyecekleri sebebiyle her gün için bir fidye verirler. Bismillahirrahmanirrahim. Ve alellezine yutikune fidyetun taamu miskin ayeti kerimesi bunu açıkça ifade etmektedir. İyileşme umudu olmayan hastalar da aynı hükme tabidir. İyileşme umudu olmayan hastalar ile oruç tutmaya gücü yetmeyen yaşlıların verecekleri fidyenin tutarı aynen fitre kadardır. Bu fidyeler Ramazan'ın başlangıcında toptan verilebileceği gibi Ramazan içinde veya sonunda da verilebilir. İsterlerse fidyenin hepsini bir fakire topluca verirler. Ayrı ayrı fakirlere de verebilirler. Bu durumda olan kimseler fidye vermeye gücü yetmiyorsa Allahu Teala'dan bağışlanmalarını isterler. Oruç tutmaya gücü yetmeyen yaşlılar ile iyileşme ümidi olmayan hastalar eğer ileride tutabilecek duruma gelirlerse tutamadıkları oruçları kaza etmeleri gerekir. Mutlaka kaza edecekler. Önceden verdikleri fidyelerin hükmü kalmaz. Bunlar nafile sadaka sayılır. Kendilerine sadaka sevabı yazılır. Muhterem dinleyenlerim, oruç tutmamayı veya Oruca başladıktan sonra bozmayı mübah kılan dini mazeretlerin beşincisi bir başkasının zor kullanması. Dediğini yaptırma, yapma gücüne sahip bir kimse tarafından orucu bozması, bozmadığı takdirde kendisini öldüreceği veya vücuduna bir zarar vereceği söylenirse orucunu bozabilir, sonra kaza eder. Muhterem dinleyenlerim, oruç tutmamayı veya oruca başladıktan sonra bozmayı mubah kılan dini mazeretlerin altıncısı ileri derecede açlık ve susuzluk. Oruç tutarken kendisinde şiddetli açlık ve susuzluk hissederek oruca dayanamayan ve devam ettiği takdirde ölmekten veya akli dengesinin bozulmasından, sağlığına bir zarar gelmesinden korkan bir kimse de orucunu bozabilir, sonradan kaza eder. Böyle bir kimsenin orucuna devam etmesi ölümüne sebep olacak nitelikte ise orucunu açmaması, yani oruca devam etmesi haram olur. Muhterem dinleyenlerim, oruç tutmamayı veya oruca başladıktan sonra bozmayı mubah kılan dini mazeretlerin yedincisi zor ve meşakkatli işlerde çalışmak. Muhterem dinleyenlerim, esas itibariyle bir insanın ibadetlerini normal bir şekilde yapmasını engelleyecek zor ve ağır işlerde çalışması veya çalıştırılması kesinlikle doğru değildir. Ancak kişisel veya toplumsal zorunluluklar bazılarının böyle işlerde çalışmalarını gerektirebilmektedir. Böyle bir zorunluluk olarak ağır işlerde çalışmak zorunda olan kişi oruçlu olarak çalıştığı takdirde sağlığı gerçekten risk altında kalacaksa, sağlığına bir zarar gelmesinden korkarsa oruç tutmayabilir. Ramazan ayında tutamadığı orucunu uygun bir zamanda, mesela izin günlerinde veya başka müsait zamanlarda mutlaka kaza etmelidir. Muhterem dinleyenlerim, şu hususu da önemli ifade etmek istiyorum. Bu zor ve meşakkatli işler konusunda gayet temkinli davranmak gerekir. Her zor ve meşakkatli durumda oruç tutulmayabileceğini söylemek mümkün değildir. Yine diğer bir hususa temas etmek istiyorum. Düğün veya ziyafete davet edilmek sadece nafile oruç tutanlar için bir özürdür. Nafile oruç tutanlar bu durumda oruçlarını bozarlar ve kaza ederler. Muhterem dinleyenlerim, diğer çok sorulan bir soru da şu: çalışanların iş verimini düşürmesi endişesiyle oruç tutmamaları caiz midir? Çalışanların iş verimini düşürmesi endişesiyle oruç tutmamaları caiz midir? Muhterem dinleyenlerim, Ramazan orucu ergenlik yani bülûğ çağına ulaşmış ve akıl sağlığı yerinde her Müslümana kesin, kat'i bir farzdır. Mazeretsiz olarak oruç tutmayanlar büyük günah işlemiş olurlar. Zira Ebu Hureyre radıyallahu anh'den rivayete göre Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Men eftara yevmen min ramazane fi gayri ruhsetin rakhasahallahu lehu lem yakzi anhu siyamud dehri. Allah Allah. Bir kimse Allah'ın tanıdığı bir ruhsat olmadan, bir izin olmadan Ramazan'da bir gün orucunu tutmazsa, bütün zaman boyu orucu tutsa bile o günün yerini tutmaz. Artık günahın büyüklüğünü buradan anlayalım. Muhterem dinleyenlerim, ailesinin rızkını temin etmek için ağır işlerde çalışmak zorunda olup da oruç tutmaları sağlığına zarar verenlerin o günlerde oruç tutmayıp daha sonra kaza edilebileceklerini az önce izah etmiştik. Ancak çok ağır olmayan günlük işlerde çalışmak orucu terk için özür sayılmaz. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Bismillahirrahmanirrahim. Ricalun, nice er adamlar, kişiler vardır ki, tabi bu er kişiler deyince erkek de hanım da olabilir. Evet, nice er kişiler vardır ki la tulhihim, onları alıkoymaz. La tulhihim, onları alıkoymaz. Ticaretün, herhangi bir ticaret. Ve la bey'un, herhangi bir alışveriş. Onları alıkoymuyor bu er kişileri. Allah'ın böyle kullarını. Rabbim hepimizi böyle eylesin. An zikrillahi, Allahu Teala'yı zikretmekten. İşim var, zikir yapamıyorum demekten. Ve ikamis salati, ve namazı kılmaktan. Bak, namazı kılmaktan alıkoymaz. Ticaret, alışveriş, herhangi bir dünyalık iş. Bu ayet-i kerime işim var, namazı kılamıyorum veya çalışmak da ibadettir diyenlerin kulaklarına küpe olsun bu ayeti kerime. Nur suresi 37. ayeti kerime muhterem dinleyenlerim. Ve ita-i zekati, ve zekatı vermekten alıkoymaz. Önemine binaen bir toplu mana arz edeyim. Nice er kişiler, er adamlar vardır ki ne bir ticaret ne de bir alışveriş Allah'ı anmaktan, ona ibadet etmekten ve emirlerine bağlanmaktan, namazı gereği üzere kılmaktan, zekat vermekten kendilerini alıkoymaz. يَخَافُونَ يَوْمًا تَتَقَلَّبُ ف۪يهِ الْقُلُوبُ وَالْاَبْصَارُ. Neden alıkoymaz? Evet, neden alıkoymaz? Çünkü onlar Öyle bir günden, kıyametten korkarlar ki o günde kalpler ve gözler korkudan allak bullak olur, halden hale döner, kıvranır. İşte işim var deyip de namaz kılmayanlar, işim var deyip de Allah'ın emrine uymayanlar, ayetin bu kısmını bilseler, yani kalpler ve gözler korkudan allak bullak olur. Halden hale döner, kıvranır. Ayet-i kerimenin bu kısmını bir bilseler var ya, dünyanın ticareti, dünyanın alışverişi, dünyanın işi onları alıkoymaz. İşte bütün mesele böyle bir imana sahip olabilmek. Namazı kılmıyorsun işim var diye. Peki öldün, o işin yani uğruna namazı terk ettin işin seni kurtaracak mı? Ey muhterem dinleyenlerim, uyuma, iyi anlayalım. Aslında muhterem dinleyenlerim, Selman Farisi radıyallahu anh'den rivayet edilen sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın men haffefe an memlukihi gafarallahu lehu ve a'tekahu minen nar. O ayda her kim işçisinin işini, yükünü hafifletirse, azaltırsa Allah da onu mağfiret eder ve cehennemden azat eder. Hadisi şerifi gereğince aksatmayacak, zarar uğratmayacak ölçüde, bakın altını çizerek söylüyorum, aksatmayacak ve zarar uğratmayacak ölçüde Ramazan ayında çalışanların işini hafifletmek iyi olur. Muhterem dinleyenlerim. Tekrar hepinizi kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Allahu Teala emanet olunuz. Kalınız sağlıcakla.